Merhaba arkadaşlar, Dark Ev'den Bakan. Bugün beraber arkadaşlar Minecraft Survival Games oynuyoruz. Alamadım, sevmen katılım arkadaşlar. Yani arkadaşlar giriş yaptım ve arkadaşlar şu anda Par 72 map'indeyim. Ve de karıştırdım arkadaşlar. Şu anda Uniocraft serverındayım ben arkadaşlar. Buna vuralım kaç. Şu anda Uniocraft serverındayım arkadaşlar dediğim gibi. Hemen şöyle koşalım arkadaşlar. Ve konumuz da var. Şöyle. Ve arkadaşlar konumuz da var dediğim gibi. Ama bayağı bir geliştikten sonra bahsedeceğim konumuzu da arkadaşlar. Kaç buradan tamamdır. Adam falan da gelmiyor galiba. Tamam, iyi. Konumuz da arkadaşlar yeni skin. Konumuz da yani arkadaşlar yeni karakterim yani. Onu konuşacağız. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Bir dakika. Nasıl ben oraya mı attım onu? Oha. Bakmasaydım gidiyordu yani. Oha. Bu niye böyle oluyor ya? Heh. Tamamdır. 2 saattir gitti öyle, niye öyle gitti onu da anlamış değilim arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Gidelim arkadaşlar. Şuradan kılıç çıksın derken tamam, bu da iyidir. Bir tane demir çıksın derken olmadı. Şöyle bir adam kesmeye gideceğim. Ama bir tane de taş kılıcım çıksaydı ya da bir tane demir çıksaydı bizim için bayağı bir iyi olur derken buradan demir çıkabilir diye düşündüm ama buradan da çıkmadı. Şimdi arkadaşlar şöyle tamamdır. Böyle bir envanter düzenini yapalım arkadaşlar ve şurada bir adam var. Onu almadan içim rahat etmeyecek diyeyim ben. Ve öldü. Tamamdır. Bakalım bana gereken bir şeyi yok aslında, çakmağı gerekiyor. Tamamdır, iyi. Bir tane bana taş kılıç gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar taş kılıç çıkarsa benim için bayağı bir iyi olur. Derken de taş kılıç çıktı. Bayağı bir iyi. Tamam.
Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu da benim ya üçüncü ya ikinci falan denemem arkadaşlar. Yani biraz arkadaşlar yorgunum hem de. Yani nasıl diyeyim, önceki gibi şey değilim. Size yani nasıl diyeyim, konuşmam falan o kadar iyi değil arkadaşlar. Yani konuşmam derken hani böyle yorgunmuş gibi geliyor yani arkadaşlar. Size öyle bir şey, öyle bir ses geliyordu tabii ki de. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Ve 7 kişi kaldık. Biraz daha azalırsa bahsedeceğim yani konumuzu da. Şöyle hop, tamamdır. Şöyle gidelim, bir tane de olta çıkarsa iyi olur aslında. Ve olta dedim, olta mı çıkacak? Yok. Tamam, demir kılıç yapmaya gidelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Buradakini de alalım. Ve hiç kimse bir şey almamış ya. Buraya hiç kimse gelmedi galiba. Ve de 3'te 1 var. Gördüm. Yani. Şöyle gidelim. Gördüğünüz gibi isim var orada da. Şöyle arkadaşlar hemen tamamdır. Hoppala. Ortada da adam varmış. Ortaya gelen adam var mı başka? Yok gibi. Aynen yok. Şöyle yiyelim. Ve hangisine dalacağım? Buradakine dalacağım arkadaşlar. Buradaki bana daha kolay gibi geldi. Öbürünü de bilmiyorum yani. Hani evet kötü olabilir ama buradaki daha kolay gibi geldi bana. Öbürünü bilmediğim için setin metini. Şöyle gidelim ve obala. Yine mi sensin abicim? Öbür Survival Games'de de bu vardı arkadaşlar galiba. Ortaya doğru götüreceğim. Hop. Tamamdır, onlar kapışır. Ve videoyu da riske atmayacağım. Şuradakini de alacağım yani arkadaşlar. Adam FPS'e baktı. Gördü beni de. Öndeki adam ama buradaki görmedi beni galiba. Kaçacağım arkadaşlar. Canım var ama arkada bir kişi daha var.
Şöyle kapıştıracağım o adamları. <laughs> Herkesi birbirine kapıştırdım arkadaşlar. Bayağı bir iyi oldu ve de kaç kişi kaldı? Göremiyorum şu anda arkadaşlar. Modlu kullandığım için şeyi birkaç kişi yazıyor ama yasayan 3 kişi. 3 kişi var arkadaşlar. Bunu alırsam iyi olacak. Adamın ama. Hoppala, bunları da kapıştırırsak güzel olacak. Tamamdır, bunları da kapıştırdık. Bunları da kapıştırdık. Bayağı bir güzel kapışma oldu. Burada 3 kişi de burada arkadaşlar. Birini almam lazım. Anam. Tamamdır, o adam onu alacak. Uf, bayağı bir kapışmada iyi oldu. Şu adamla kapıştırabilir miyim ki? Adam nereye gitti bilmiyorum. Ortaya doğru gideceğim ben. Aa, tamamdır, kapışıyorlar. <laughs> Bayağı bir kapıştırdım adamları ama hangisinin canı daha az? Oo, tamam, kaçalım arkadaşlar. Diamond kılıç yapabilseydik iyi olurdu ama Diamond kılıç da yapamayacağız gördüğünüz gibi. Herkesi kapıştırdık arkadaşlar. Ben adam alamadım. Bir kişi aldım <laughs> ama bayağı bir kapıştırdım. Of. Şöyle gideceğim. Şeye baktım arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar, tamamdır. Herkesi kapıştırdık arkadaşlar. Bayağı bir iyi oldu gördüğünüz gibi yani. <laughs> Adamlar kapışa kapışa bırakamadı tabii ki de kendisini de. Ben en iyisi böyle yapacağım ya. Oradaki adam da canını rezenliyor galiba. Rezenledi. Ve de kaçacağım ben. Çünkü deathmatch'a kalmak istiyorum. Hadi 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 hadi. Pink. Tamamdır. Ve de altın olsaydı bayağı bir iyi olurdu ama yok tabii ki de. Tamam, başladı. Adam altın elma yedi. İlla ölebiliriz ama hadi be, ölme, yanmadı. Spam yaptım ve de kaçacağım. Kaç. Hadi be, o alacaktı arkadaşlar, çok belliydi zaten. Ve de arkadaşlar çok belliydi dediğim gibi adamın altın golden apple vardı. Alacağı belliydi ama herkesi kapıştırdı arkadaşlar. Bayağı bir güzel Survival Games oldu. Evet.
Bir kişi aldım ama bayağı bir adamları da gösterdim, kapıştırdım falan filan, çok güzel oldu. Zaten hani YouTube'a da kanalıma da ya, oyun videosu gerekiyordu arkadaşlar. Bu da güzel bir oyun videosu oldu arkadaşlar. Hani güzel bir oyun videosu oldu arkadaşlar dediğim gibi. Ve de arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ve arkadaşlar emeğime karşılıkta yani videomu like yani beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın yani arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.